İlk robot kolu, Osmanlı'nın mekanik zekası. Modern robotlar sanayi devrimiyle mi başladı sanıyorsunuz? Peki ya çok daha önce Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk adımlar atıldıysa? on altıncı yüzyılda Osmanlı mühendisleri suyu ve zamanı kontrol etmek için otomatik makineler geliştirdi. Bu cihazlar karmaşık dişliler ve mekanik sistemlerle çalışıyordu. Hatta bazıları modern robot kollarının ilkel versiyonları olarak görülebilir. İstanbul'daki Topkapı Sarayı'nda sergilenen bu makinelerden biri, kendi kendine hareket eden mekanik bir fıskiyeydi. Mühendis Taki al-Din, bu sistemleri geliştirerek Osmanlı'nın mekanik mühendislikteki üstünlüğünü kanıtladı. Bu makineler, Osmanlı'nın teknolojide ne kadar ileri olduğunu ve bugün kullandığımız robotların kökenlerinin aslında çok eskilere dayandığını gösteriyor.